Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre son 5 yılda nüfus artışı en fazla olan 10 ili sizlerle buluşturmuştuk. Bu videomuzda da yine Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre son 5 yılda nüfusu en çok azalan 10 ili sizler için hazırladık. İyi seyirler. Son 5 yılda nüfusu en çok azalan iller arasında 10. sırada Kars var. Kars'ın nüfusu son 5 yılda 13.110 azaldı. Kars'ı Adıyaman takip ediyor. 9. sıradaki Adıyaman'ın nüfusu son 5 yılda 15.428 azaldı. Adıyaman'ı nüfusu 16.508 azalan Muş takip ediyor. Muş listenin 8. sırasında. 7. sırada Erzurum var. Erzurum'un nüfusu son 5 yılda 17.057 azaldı. Erzurum'u nüfusu 18.670 azalan Van takip ediyor. Van da listenin 6. sırasında. 5. sırada Kahramanmaraş var. Kahramanmaraş nüfusu son 5 yılda 19.997 azaldı. Kahramanmaraş'ın önünde Gümüşhane var. 4. sıradaki Gümüşhane'nin nüfusu son 5 yılda 21.904 azaldı. Gümüşhane'yi nüfusu 36.398 azalan Ağrı takip ediyor. Ağrı listenin 3. sırasında. Ağrı'nın önünde Malatya var. 2. sıradaki Malatya'da son 5 yılda nüfus 49.674 azaldı. Son 5 yılda nüfusu en çok azalan ilimiz ise Hatay. 1. sırada bulunan Hatay'ın son 5 yılda nüfusu 66.709 azalmıştır. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre son 5 yılda nüfusu en çok azalan 10 il videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.